Güzel bir hafta sonu, güzel bir gece. Samsun Tekkeköy'den gelen, yeni tanıştığım, gerçekten çok samimi oldum. Sıcakkanlı bir kardeşim. Gene Yusuf abimiz bize renk kattılar. Güzel sohbet oldu. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz onları uğurlayacağız. Sonra kardeşim İzzet'le beraber, şu an kendisi video çekiyor. Onunla beraber biz biraz daha eğleneceğiz. Ondan sonra akşama doğru Allah nasip ederse evimize devam edeceğiz. Evet Uğur kardeşim, var mı söylemek istediğin bir şey? Yani bana özel, kendine özel veya ortama özel bir şey söylersen içinden ne geliyorsa mikrofon senin kardeşim.
Çok teşekkür ederim Hasan abi. Biz de memnun olduk. Kelimeler kifayetsizdir.
Eyvallah.
Anlatılmaz.
Eyvallah.
Yaşanır.
Aynen.
Hiçbir şey anlatılmaz. Bunu gelip yaşayacaksın, göreceksin. Çok mutlu oldum seninle tanıştığıma.
Çok ben de Dostluğumuz daim olur.
Tekrar nasip olur inşallah.
Ailece birbirimize gelip geliriz.
İnşallah. Her zaman, her zaman.
Çok güzel oldu. Ben çok mutlu oldum.
Biz de memnun olduk. Çok sağ ol abi.
Devamı da.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Evet Yusuf abi, seni söylemek istediğin.
Bir şey demeyeceğim.
Bir şey demeyeceğim. Tamam abi. Eyvallah. Şimdi biz Uğur kardeşim ve Yusuf abiyi uğurlayacağız. Dediğim gibi İzzet kardeşimle devam edeceğiz eğlencemize. Biraz da bir süre daha buradayız. Ben şimdi mikrofonu İzzet kardeşime vereceğim. O da içinden gelen duygularını aktaracak. Buyur kardeşim.
Sevgili arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz diyorum sizlere. Bir pazar gecemizde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere minnettarım. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Güzel, güzel, gecemiz çok güzel geçti. Eğlenceliydi. Hepiniz çok harikaydınız. Sizler hep var olduğu sürece bizler bu mekana gelip gideceğiz inşallah. Bura bizim mekanımız, hepimizin mekanı. Sıkıntı yok. Hasan abimiz de bize eşlik etti. Allah razı olsun. Sağ olsun. İnşallah en güzel gecelerimiz, en güzel günlerimiz dün geceki gibi olur.
Daim olsun inşallah kardeşim.
İnşallah. Şu an biz Tekkeköy'den gelen Yusuf abi ve Uğur abiyi uğurlayacağız. Evlerine gidecekler. Malum hepimizin çocuğu çoluğu var. Biz de gideceğiz tabii ki, biz de gideceğiz ama biz Hasan abiyle beraber biraz daha takılacağız Allah izin verirse. Hayatı biraz daha uzun süre yaşamanın tadına varacağız. Şimdi ben mikrofonu Hasan abiye veriyorum.
Evet Uğur kardeşim. Dediğim gibi çok güzel bir gece oldu. Bugün senin doğum günün. Allah sağlıklı uzun ömürler nasip eder inşallah. Ailenle, çocuklarınla, eşinle, dostunla. Ben gerçekten çok mutlu oldum seni tanıdığıma. Yusuf abi de aynı şekilde. Bunların devamı gelecek. Onun garantisini veriyorum size. Ama siz de geleceksiniz. Var mı bizden bir isteğiniz abi?
Şey için çok sağ olasın.
Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. O zaman İzzet kardeşim şöyle bir geçelim tekneye doğru. Buyurun abi.
Evet, tekneye doğru ilerliyoruz. Şimdi İzzet kardeşim arkadaşları karşı tarafa geçirmek için teknesini kullanacak. Allah kazasız belasız gidip gelmeyi nasip etsin. Hadi bakalım kardeşim.
Hasan abi sen konuşmaya devam edebilirsin abi.
Evet, şu anda İzzet kardeşim harekete geçti. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Abi görüşürüz.
Hasan abi ben arkadaşlara bir veda edeyim geleyim.
Tamam kardeşim, ben şu anda çekimdeyim zaten, sıkıntı yok. Hadi bakalım karşıya doğru inşallah. Araçlarımız karşıda. Yusuf abi Allah'a emanetsiniz. Uğur kardeşim kendine çok iyi bak. İnşallah görüşürüz. İzzet kardeşim.
Buyur abi.
Videoyu sonlandırıyorum. Bir el sallayın oradan güzel bir şekilde. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.